Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Ee, bu kuruma konusunda ben elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten farkındaysanız birkaç tane soru böyle topladım, oraya attım. Ee, bu soruları nasıl yanıtlanabilir İnanın bilmiyorum yani. Çünkü bunun gibi yüzlerce soru var. Hepsi de tuhaf sorular. İnsanlar haklı yani, sormak istiyorlar ve cevap da almak istiyorlar. Fakat sordukları soruların çoğu muallakta konular. Yani ishale bağlı bir semptom mu var orada? Başka tür hastalıklara bağlı bir semptom mu var? Bite bağlı bir semptom mu var? İç parazite bağlı bir semptom mu var? Vesaire vesaire, yani çeşitli sebeplerden ötürü hastalıklar kuşlarımıza bulaşıyor ve bunun sorumlusu da bizler olabiliyoruz yani. Genellikle bu YouTuber'daki arkadaşların çoğunun videolarını seyrettim ben. İnsanlar gerçekten bir şeyler vermek için ve faydalı olabilmek için çok çaba sarf ettiklerini görüyorum.
Çünkü bu videoları ben izliyorum yani. Gerçekten bu zevkle izliyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Yaşım elli dört, hala öğrenmeye açığım ve öğrenmek için çaba sarf ediyorum. E, mavi ekran olarak vermiş olduğum o cevaplar sizi üzmesin, kırmasın. Gerçekten bunun sorumlusu sizsiniz. Yani şöyle izah edeyim. Lafa sıra gelince ilacın en kralını araştırıyorsunuz, buluyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Yani öyle bir ilaçlamayla ilgili sağlıktan bahsetmiyorum. Yani gerçekten bu ötümle üzerine olan ilaçlarla öyle bir ilgi alaka gösteriyorsunuz ki araştırmadınız, konuşmadınız, görüşmediniz bir insan olmuyor. O derece. Sanmayın ki hakaretvari bir şey söylüyorum. Hayır. Yaklaşık yüz kuşçudan sekseni bu işin peşinde koşuyor ve inanılmaz araştırmacılar. Ama sorsan ben ilaç kullanmam. Geçtim. Onun dışında mama konusunda inanılmaz araştırmacı ve konuyu takip etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü kuşu ötüme so- istiyorsunuz, yani ötüme gelsin istiyorsunuz. Üçüncüsü de bir kuşa vermiş olduğunuz ilacın dışında, mamanın dışında olan tohumlar. Tohumlar konusunda da inanılmaz derecede araştırmacı ve takipçi oluyorsunuz. Peki bu üçünü hallettiniz bir şekilde. Zaten bütün hedefiniz bu. Bu üçü. İlaçlar, mamalar, tohumlar. Ama iş sağlığa gelince bir karanlıktasınız ve o karanlıkta debelleşip duruyorsunuz. Araştırma yok. Bir YouTube kanalında olan bir arkadaşın bir videosunu seyretmek yok. Makale okumak yok. Bir şeyi takip etmek yok. Çok faydalı abilerimiz, kardeşlerimiz var bu konuda. Doktor olmuş neredeyse yani. Herifin bir tek şeyi eksik, yani diploması eksik. Bunlarla görüşüp yani kendinize yardımcı bulmak konusunda bir çalışmanız yok. Yani ondan sonra benim kuşum hasta oldu. Yok kemiği oradan çıktı. Yok bilmem neresinden pislik bulaşmış. Ben ne yapacağım? Bilmem ne bilmem ne sorulara yanıt vereceğim. Ee, bu soruların yanıtı da tez zamanda cevaplanmasını istiyor. E biz karanlıkta kalıyoruz. Nereden bileyim ben senin kuşun durumunu? Ne evveliyatını bilirim. Ondan önce ne yedirdiğini bilemem. Bakmış mısın bakmamışsın bilemem. Senin huyunu suyunu bilemem.
Sen nasıl bir e, kuş hazırlıyorsun bilemem. Evin neresinde bu, tutuyorsun bu kuşu bilemem. Evin rutubetli mi olup olmadığını bilemem. Evin kalorifer mi, sobalı mı olduğunu bilemem. Bunların hepsinin bir kendine göre bir faktörü var. Birçok şeyi de bunlar tetikliyor. Hastalıkları beraberinde koştura koştura geliyor. Ya da şöyle söyleyeyim yani çok sık rastladığımız bir şey daha var bu. Adam e, kuşu çok iyi, gerçekten iyi. Ama başka kuşlarla iyi kuşunu irtibat haline getiriyor. Yani şöyle, iyi kuşunu atıyor salmanın içine. O salmaya gir çık gir çık bir kamyon kuş girip çıkıyor oradan. Ondan sonra diyor ki benim kuşum hastalandı. E, tabii ki canım senin kuşun hastalanacak. Yani senin o kuşuna devamlı dışarıdan gelen hastalıklı veya hastalıksız kuşların teması olursa illaki bir gün hastalanacak. E bunları biz nereden bilelim? Bunları bizim bilme şansımız yok. Olmasına da imkan yok. Sonra bu sorular geliyor. Bunları yanıtla. E iyi de nasıl yanıtlayacağız? Biz bunu yanıtlamayız, yanıtlayamayız. Ben bilmem. Yani benim, benim gibi birçok arkadaşım var yani kardeşim var, büyüğüm var. Onlar da bunları bilemez. Afaki olarak hasbelkader şansa bir ilaç ismi söyleyebiliriz. Sağlıkla ilgili bir ilaç söyleyebiliriz. O ilaçla da kuşunuz düzelirse düzelir, düzelmezse öldüğü zaman da e, bundan sordum, ben bu hayvana sordum, bu hayvan bana doğru cevap vermedi. Yani lütfen bunu yapmayın lütfen. O nedenle ben e, size öneri olarak şunu her zaman söylemeye çalışıyorum. Mutlaka ve mutlaka e, kuşunuzla ilgili olan hastalıklar varsa veya olacaksa, olmuş ise tecrübelerinizi mutlaka notlar halinde alın. Yetmedi arkadaşlarınıza ulaşın. Biraz ilgi alaka gösterin. İlaca göstermiş olduğunuz ilgi alakanın aynısını sağlık konusundaki ilaçlarla da ilgili olarak bir çalışma içine girin. Çünkü gerçekten her şeyi araştırıyorsunuz, inceliyorsunuz ama lütfen bu konuyu da araştırıp inceleyin ve kuşlarınıza sağlıklı bakmaya çalışın. Yani bu konuyu burada kapatmak istiyorum çünkü anlatılacak çok şey var ama eşeledikçe bu işi cımbızlamalar oluyor. O cımbızlamalar da mutlaka başka kişileri rahatsız ediyor. O yüzden çok fazla eşelemeyeyim diyorum ama ama teknik olarak baktığınız zaman ne demek istediğimi çok iyi anladığınızı biliyorum. Ama işinize gelmeyeceğini de biliyorum. Bunun videonun sonuna kadar da izlemeyeceğinizi de biliyorum. Ama illaki yüz kişiden bir kişi belki dinlemiştir. O bir kişi de bu uygulamayı yapar. Bunları yakalar ve o bir kişiyi yüz kişiden kurtarırız. Geri kalan doksan dokuza da bir şekilde ulaşmaya devam edeceğiz. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.